Bu da bahçemizin asmalarımız. Sarıgülüm asma topluyor. Kolay gelsin İzzetciğim.
Asma değil bir kere bu.
Bağ yaprağı topluyoruz.
Bağ yaprağı.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Eşek gibi.
Aa, maşallah maşallah.
İyi mi?
İyi, güzel konuş, güzel. Vallahi bak televizyona gireceksin.
Yok ya.
Tabii ki yollayacaksın.
Ünlenecek mi? O da beni görecek mi?
Görecek.
Duyacak mı?
<laughs> Duyacak.
İyi lan maşallah.
Kızıma yolluyorsun, haberin olsun.
Ana.
Bunlar kışlık salamur yapraklarımız. Allah izin verirse Rabbim yemeği yedirmeyi nasip etsin inşallah. Ceyda Su diyormuş ki bir anneanneme gitsem de bir kamera çekmeyi öğretsem tam konuşsa ne güzel olacak dermiş. Daha nasıl konuşmayacaksın onu da bilmiyorum.
Biz o gibi özel okullarda mı okuyoruz?
Bana bakar mısın? İzzet bir bak bir. Betül geliyor karşıdan.
Hey ya Rabbim, eli boş bir şeyle oynar ya.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Torunlarıma toplayın, torunlarıma.
Ha, kızına? O damadını.
Zaten kızıma başladım, torunlarıma.
Ha. En çok torunlar için mi?
Evet. Hayat onların.
Hadi oğluma. İbrahim'e.
Oğlumu boş ver. Niye çek İbrahim'i?
Ne diye?
Onun aşanası yapıyor.
Aşanası mı yapıyor onun kunda?
Hazırcı var. Onun aşanası var ya hazır.
Ha, lokantada.
Ha.
İnşallah onda Allah bu sene pişirecek hanımını verir, yapacağını verir.
Ya ne diyorsun sen?
Rabbim büyük inşallah. Allah'ım büyük. Verecek olan Rabbim.
İyi, hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet ol.
Allah'ına maşallah.
Allah'a emanet ol. Bu da karadutumuz. Bu da karadut.
İstersen boşalıyor geldi.
Burası da bahçede, bahçemize kapımızın önündeki sarı gülüm bu. Burası evimizin girişi.
Bakırım boşalıyor istersen.
Azıcık bastır geliyorsun. Bunlardaki merdivendeki çiçeklerim. Bunlar da merdivende açan çiçeklerim.